Oyun yaparken koyduğun kadar koymadığın şeyler de bence çok önemli.
Şöyle ilk çıktığı noktadan son geldiği nokta arasında gerçekten baştan bir oyun yapmışlar gibi duruyor. Oradaki uzay gemilerine iki tane ateş ettim. İki el.
Hı hı.
Ama adamlar profesyonelmiş.
Tat kaçırdı.
Kovaladılar.
Ama inanılmaz insanın içini ısıtıyor ya. Böyle keyif veriyor oynarken yani. Çok müthiş bir grafik tasarım yok mu? İkinci oyuna pas atma işini çözdük.
Aynen öyle. Abi Xavi Iniesta. Hiçbir oyuna hype'lanamıyorum. Benim hype'ımı aldılar. Geri verin benim hype'ımı.
<laughs>
Nerede benim hype'ım?
Herkese selamlar. Digitale Gaming'in sunduğu Oyun Var. Oyun Var'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf Güven. Her zaman olduğu gibi Ulaş Çöngül'le karşınızdayız. Ulaş hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ulaş şu sıralar programlarda bir gerildik. Bir aksiyon, bir gerilim, korku vesaire gittik.
Evet.
Bugün artık bir chill.
Artık geldi, zamanı geldi.
Bugün artık insanların arka planda böyle tatlı müzikler açıp kahve içerken oynayabileceği oyunlara bir göz atalım diyorum.
Aynen öyle.
Bu oyunları da şimdi tabii ki konuşacağız, değerlendireceğiz ama tabii bu oyunların da kendi içinde yaşadığı bazı gerginlikler var. Biliyorsun çıkış döneminde problemli bir süreçten geçen oyun var.
Evet.
Hangi oyun abi bu?
No Man's Sky.
Abi No Man's Sky. Çıkarken E3'ünde şovu yapıldı. Devamında yazarlar yazdı, dedi bak oyun çok fena geliyor. Oyunun yapımcıları dedi ki böyle bir oyun hayatınızda oynamadınız. Sonra 2016'da bir çıktı. Tatları kaçırdı.
Böyle hani sana çok kısa bir örnek vereyim mi? Böyle balonu şişirirsin, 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 elinde tutarsın.
Tabii tabii. Evet. Aynen.
Dersin ki kardeşim şunu bir dakika tutar mısın? Bak ne kadar güzel balon.
Hı hı. Hı hı.
Puf.
Gider diyorsun. O yakalamada.
Ağzını bağlamazsan oyun olmaz. Hatta uf, uçar gider böyle. Hatta hani şey var ya böyle o balonun efekti, hani ses efekti, o tarz bir şey olursun yani.
Hocam ben bu örneğini atıyorsanız sağlam atın tarzı yorumladım.
Ya benim için bak bir şey söyleyeceğim. Koskoca bir oyun endüstrisi için inanılmaz bir şey yani. Mihenk taşı yani.
Doğru.
Hiçbir oyuna hype'lanamıyorum. Benim hype'ımı aldılar. Geri verin benim hype'ımı.
<laughs>
Nerede benim hype'ım? Abi büyük oyuna hype'landık, mahvetti bizi. Ömrü hayatımı kararttı benim ya. Olaya bakar mısın?
Abi cidden şey anlamında bu arada bayağı kritik bir noktada ya. Hani oyun sektöründeki pazarlamanın nasıl yapılması, yapılmaması gerektiği konusunda hakikaten bir mihenk taşı olan bir oyun yani.
Aynen öyle. Hayır, bir tane daha oyun var. İsmini vermek istemiyorum. İsmi lazım değil. O da yeni çıktı zaten biliyorsun. Bir senesini falan dolduracak.
Evet. Doğru.
O yüzden hype'lanamadım ona.
Benzer bir hataya düştü diyorsun.
Benzer bir hataya düştü. Aynen.
Benzer bir hataya düştü. Yani şimdi tamam hani oyunun çıkışı mıkışı 2016'da kaldı artık. Biz şu an 2020'de geldiği noktadan itibaren biraz değerlendirmesini yapacağız.
Evet.
Temelde tabii bu giriş kısmıyla girdik ama No Man's Sky'ı kısaca açıklamamız gerekirse temeli tamamen keşfetmeye dayalı. Bir uzay yolculuğuna çıktınız ve survive ettiniz değil mi? Yani çok ekstrem bir survive yok ama hani tabii ki yine belli bir şartı var yani hayatta kalma kısmında.
Ya onu diyebiliriz.
Temelde keşfetmeye odaklı, sizi ufkunuzu genişletebilecek, farklı yerlere heyecanlandırabilecek ve arkadaşlarınızla oynamaya vaat eden keyifli bir oyun. Temelde şu anki noktada.
Aynen öyle.
Peki hemen tabii adı üstünde keşfetme oyunu dedik. Bundan biraz bahsetmemiz lazım. İlk çıktığı zamandaki de en büyük eleştirisi de buydu. Çok büyük harita yapıyoruz, inanılmaz büyük harita yapıyoruz, her yerde farklı bir şey var demişlerdi.
Sonra her gezegen aynı olmuştu. Ama sen tabii daha yakından takip eden olarak burada sana bırakacağım sözü. O andan itibaren sürekli bir patch geldi, sürekli bir güncelleme geldi.
Evet.
Oyunun şu anki noktasında nedir yani bu keşfetme hissi, genişlik?
Şu anki noktasında uçsuz bucaksız bir noktaya eriştik ve gerçekten o vaatleri aslında karşılıyorlar.
Hı hı. Ha, dolu yani artık.
Dolu, özellikle gezegen çeşitliliği ve hani erişebileceğin yerler çok manyak derecede arttı.
Hı hı.
Hani bütün bir galakside gezebiliyorsun, gidebiliyorsun ve hani galaksiler arası hani portal tarzı şeylerde de hani gidip gelme ihtimali var. Üs kuruyorsun, hani üslerden üsse gezebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Birçok avantajı var oyunun ama dolaylı yoldan da insan bir çekiniyor dışarıdan bakan olarak böyle bir acaba bu bana vaat ettikleri oluyor ama ben oyunun içinde olduğum için uzun süredir biliyorum artık sürekli patch, sürekli güncellemeler geldiği için gayet iyi bir noktaya geldi diyebilirim keşfetme olarak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Ya bir de bu gelen güncellemeler de şey değil ha. Hani az önce ismi lazım değil dediğin Cyberpunk'ta birkaç tane glitch vesaire çözme durumu vardı. Bunda bayağı oynanış falan değiştiren patchler geldi. Yani o da garipti mesela. İlk oyun başladığında ben oynadığımda hatırlıyorum bir üst kurma mevzusu yoktu.
Yok.
Yani her gittiğin yerde ayrı ayrı konumlanman gerekiyordu. Sonra işte geldi böyle bir kendi olduğun gezegende bir üst kurma, oradan hareketlenme vesaire. Yani gelen patchler de hakikaten az buz değil. Burada şeyi de takdir etmek lazım. Hani bu tarz bir oyun çıkışı yaptıktan sonra şey de diyebilirlerdi. Ya tamam büyük patladık. Önümüze bakalım, yeni oyuna devam edelim demişlerdi. Ama hala şu gün 2020 hala güncelleme gelmeye devam ediyor.
Evet, hala güncelleme geliyor. Hatta oyunun ilk first person çıktı biliyorsun. Hani ilk oyunu sonradan arkaya geçtiler falan.
Hı hı hı. Evet evet.
İnsanlar neler bekledi falan. Ama oyunun evet o dediğin noktada şöyle bir şey ekleyebilirim bu konu hakkında. Yani üstüne gitmeselerdi muhtemelen bir daha da oyun çıkart yüzlerine bakmazdı oyuncular. Başka bir oyun çıkarsalar ama oyuna da bu kadar güncelleme yapmaları insanın da dikkatini çekiyor.
Ha.
Ben mesela oyunu 2 sene oynamadım ama sürekli güncellemeleri takip ediyordum.
Hı hı.
Nerede ne olmuş, ne gitmiş falan.
Hı hı.
O da çok garip. Mesela o kadar üstlerine durdular mesela bu oyunun.
Ha, takdir kazanan bir şey bence.
Evet.
Ama gerçi o kadar hype'layıp aldıkları parayla da ellerinde bütçe vardır zaten yani bunu yapacak.
Yani evet.
Neyse. Tekrar oyuna dönecek olursak.
Dönelim abi.
Şimdi yine ilk çıktığında sıkıntılardan biri o E3 klasik işte hatta efsaneleşen E3'lerden 2014'teki E3'te gösterilen grafik kalitesinin çok altına çıkmıştı ama sonra patchler o da belli bir noktaya geldi ve şu an hakikaten bir uzay gemisinin içinde o ship'in içinde yaptığın gezilerin yolculukların kalitesi cidden artmış durumda. Yani ben gelmeden tekrar bir kontrol ettim. Hakikaten bu grafik kalitesi de atmosfer kalitesi de bayağı yükselmiş durumda. Onun hakkında ne söylemek istersin?
Ya zaten bu oyun hani keşiften ziyade bence atmosfer. Yani gezegen keşfetmek yani çok güzel ama bir gezegenin üstünde uzay gemisiyle uçmak, işte uzay gemileri bile farklı, işte egzotik gibi kategorilere ayrılan şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani oradaki yani bildiğin Star Wars evrenine falan bir göz kırptırmışlar oyunu.
Hı hı.
Çok da güzel olmuş. Yani fazla bir şey söze gerek yok. Oyunun özelinde hani şöyle ilk çıktığı noktadan son geldiği nokta arasında gerçekten baştan bir oyun yapmışlar gibi duruyor.
Keyifli diyorsun. Tabii tabii ya bambaşka bir şey gibi duruyor. Ya ilk çıktığında şeyler falan çok kötüydü ya ben hani ya müthiş bir hype'ım yoktu. Ben genelde o uzay senaryolarına mesela çok böyle ısınan biri değilim ama öyle övülmüştü ki almıştım zaten. Ya orada mesela şey falan da benim canımı sıkmıştı ilk çıktığı zaman. Şu an hala o noktadan bilmiyorum. Sen biraz daha bilen adamsın yakın dönem oynadığın için o yüzden soruyorum da.
Yani hani oyunun adı No Man's Sky, her gezegende biriyle karşılaşıp diyaloğa girmen falan gerekiyordu. Garip mevzular yaşanıyordu ve diyalogların hepsi aynıydı. Karakterlerin hepsi, hiçbirinin derinliği yoktu vesaire. Şu an o noktaya geldi. Yani bu bir roleplay de giriyor mu işin içine yani?
Ya No Man's Sky oldun. Şu an oldun yani.
Yani şu an herkes gitti diyorsun.
Şu an oldu ama mesela hani ben üstten mesela birileri uçuyordu geçen yine bu oyuna girmeden konuya girmeden önce bir girdim.
Hı hı.
Aksiyon maksiyon yok muhabbeti yapıyoruz ama mesela ben oradaki uzay gemilerine iki tane ateş ettim iki el.
Hı hı. Zaten. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yarım saat bir kovaladılar.
Kanka iki el milleti niye rahatsızlık veriyorsun? Millet orada gezmeye gelmiş ya.
Kanka ben ha işte uzaklaş dedim yani.
Kaynak maynak toplayacak, niye rahatsızlık veriyorsun?
Hani ben bir alayım ondan sonra ama adamlar profesyonelmiş.
Ha beni şey tat kaçırdı.
Kovaladılar.
<laughs> Sonu nasıl bitti?
Tatsız olaylar çıktı.
He, karıştı diyorsun.
Boş ver.
Tamam, detaya girmedim.
<laughs>
İyi hocam.
Aynen.
Yani bu oyunda bahsettiğimiz bu keşfetme hissini bu gelen patchlerle beraber ve hala gelmeye devam eden patchlerle beraber ciddi bir gelişim var. Yani bu başından beri açtıkları derinlik, gezegen çokluğu, bunların altını artık yavaş yavaş doldurmaya başlayan ve hakikaten keyif verebilecek bir oyun var elimizde.
Hı hı.
Ama bu tarz keşfetme oyunlarında şöyle küçük takılınan bir nokta var. Bunu bir dile getirip sonra oyunun puanlamasına geçelim diyorum. Bu tarz keşfetme, açık dünya, çok geniş alan sağlayan oyunlarda motivasyon sıkıntısı oluyor bazen. Yani sen şimdi uzun süreler geçirmiş bir adam olarak onu da sana sormak istiyorum. Ben genelde bu tarz oyunları böyle aşırı vakit harcayan biri değilim senin kadar. Çünkü benim motivasyonum bitiyor. Şimdi ortada bir aksiyon yok. Devam eden bir hikaye yok.
Hı hı.
Sonunu beklediğim bir şey yok. Yani sadece merak mı bu oyunların motivasyonu devam etmen için?
Benim motivasyonum şuydu: bir arkadaşımla ya da 2-3 kişiyle toplanıp üs kurmak, maden kazmak, işte depoları doldurmak ve inşa hissi ve üstüne keşfetmenin, hani benim bir üssüm var.
Hı hı. Hı hı. İnşa hissediyorsun yani. Hı
Hani evim var, buradayım. Hani nereden olduğunu biliyorum ve ana merkezimden ziyade ana merkezini geliştiriyorsun bayağı iyi.
hı. Hı hı.
Ve başka gezegenlere de gidip orada da küçük küçük notlar bırakıyormuşsun gibi. Hani küçük enstantaneler bırakıyorsun.
Hı hı.
Hani oraları keşfediyorsun.
Ben buradaydım tarzı.
Ha ben buradaydım, buraları keşfettim.
Hı hı.
Bu güzel oluyor ama genel motivasyonum dediğim gibi ana üs kurmak, işte bir yetiştiriciliktir, ıvır zıvır, hani bu tarz şeylere yönelmek, üstüne işte keşif.
Hı hı. Hı hı hı.
Ha bir yerden sonra şeye bağlıyorsun, hani bir emekli hayatına bağlıyorsun.
<laughs> Takılıyorum diyorsun.
<laughs> Aynen takılıyorsun.
Ama hakikaten herhalde anladığım kadarıyla bu oyunlardan beklentim biraz da şey yani böyle işten eve gelmişim. Yorgunum, açayım bir iki dolaşayım, bir iki manzara göreyim.
Abi işte yaşadığın adrenalini, aksiyonu Call of Duty'de yaşama. Call of Duty'de yaşama.
<laughs> Sen nasıl bir iştesin oğlum? <laughs> Ne aksiyon yaşıyorsun?
Sakin. O zamanı gelince söyleriz ama chill chill takılmak istiyorsun.
Okey. Tamam.
2 saat keyifli yani.
Chill Keyifli. Güzel. O zaman puanlamamızı yapalım hocam.
Bu anlamamızı yapalım.
Bu oyunun fiyatı anlık olarak 210 lira. Dönem dönem küçük büyük indirimlere girdiği oluyor. Ancak standart fiyatı 210 lira. Şimdi bu bahsettiğimiz derinlikleri gelen patchlerle beraber bu fiyatın hakkını veriyor mu vermiyor mu? Senin bir puanın üzerinden alalım bunu.
Ben bu oyuna 80 vereceğim ama fiyatı hiçbir şekilde karşılamıyor.
Hmm.
Dediğim gibi birçok güzel şeyi var.
Ha, 210'a değmez diyorsun yani.
210'a değmez çünkü hem çıkışındaki sancılı süreç hem de sürekli patch atmaları ve çeşit çeşit hatalar da üstüne bu patchlerle birlikte hani bir tarafı düzeltiyorsun, bir taraf bozulabiliyor.
Hı hı hı. Hı hı.
O yüzden insanlara Oyunculara daha doğrusu bu parayı vermeden önce çok istiyorsanız alabilirsiniz ama bence almayın.
Ha, doğru.
Çünkü aynen öyle.
Söyleyeceğimiz oyun alın diyorsun. Abi bu pas işini artık biz çözdük. İkinci oyuna pas atma işini çözdük.
Aynen öyle. Abi Xavi Iniesta.
<laughs>
Sakin ya, sakin. O iş bizde.
Abicim ben de çıtırdan puanımı vereyim. Ben 70 veriyorum. Hani yormadan etmeden dediğim gibi ciddi bir motivasyon eksikliği hissediyorum bu tarz oyunları oynarken ve hani burada da onun altını doldurma konusunda bir eksiklikleri var bence. O yüzden 70 verip kenara çekiliyorum ve diğer oyuna geçiyorum.
Geçelim.
Şimdi bu diğer oyunda şöyle bir mevzu var. Bu tamamen No Man's Sky'ın yaptığı bütün hataların özellikle çıkış döneminde olan hepsinin üstünden geçen, iyi analiz eden ve kendine yoğurmuş bir oyun. Bu oyun ne abi?
Astroneer.
Astroneer abi, gayet adı üstünde. <laughs> Tam olarak adı üstünde.
Adı üstünde. Yani neyi anlatabilirsin ki ondan sonra?
<laughs> Tam olarak adı üstünde bir oyun. Yine temelde No Man's Sky mantığıyla beraber uzayda keşfe çıktığımız, kendi üssümüzü kurduğumuz, kaynak topladığımız temelde keyifli, sakin bir oyun. Şimdi neden bu ilk başladığım No Man's Sky'ın yaptıklarını yapmadı tarzı? No Man's Sky çok böyle bir erken erişime sunmadan, her şeyi gizli tutarak, gizli saklı tutarak bir hype üzerinden ilerlemeye çalışmıştı. Astroneer yaklaşık 1,5 yıl falan beta'da kaldı. Beta'da kaldı, insanlar oynadı, onların görüşlerini aldı, oradan ilerledi. En sonunda da yanlış hatırlamıyorsam 2018'de çıkışını yaptı.
Evet öyle olması.
2018 veya 2019'da tam resmi çıkışını yaptı. Yani ayağı sağlam adımlarla gelen, çok ciddi bir PR harcamadan yaptıkları işi kaliteli yapmaya çalışan ve çıktığında da beklentiyi karşılayan güzel bir oyun.
Evet.
Değil mi temelde?
Yani öyle. Şimdi dediğin gibi No Man's Sky'dan görüp görüp hani biraz da oyuncular aslında artık yeni nesil oyuncularda bizlerde o açık beta dediğimiz hani işte betası deltası çok şeyi var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani bunları sunması çok önemli.
Hı hı.
Astroneer bu konuda bence minimalize edilmiş bir No Man's Sky ama bütün hataları, eksikleri, gedikleri toparlanmış ve hani ultra grafik, ultra işte oynanış vermeyen ama sizi standartlarınızı koruyan ve korumaya devam ettiren, sürekli de onu geliştiren bir yapı olmuş, oyun olmuş.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle. Ya ilk çıktığı dönem özellikle bu tarz oyunlarda No Man's Sky'ın çok öne geliyor olması. Yani şu an uzay oyunu deyince iyi veya kötü. O yaşanan PR mevzusundan dolayı aklıma No Man's Sky geliyor. O yüzden de Astroneer biraz daha geri planda kalmış bir oyun olduğu için özellikle burada bahsetmek istedik. Hani ya ben girmeden şimdi araştırma yaparken ister istemez hani oyunların tabii genel popülerliği var ama ülkemizdeki popülerliğini de araştırmak amaçlı bizim yayıncılara bakıyorum. Hani kim bu oyunu yapmış falan diye. Mesela Astroneer'dan bahseden kimse yok. Bir ilk bakış yapan var.
Hı hı.
İşte hiç öyle serileşen veya göz önünde bulunan bir şey değil ama aksine yapılan çoğu oyundan çok daha önde kalabilecek, daha eğlence vaat edebilecek bir oyun. Şu sana şey mantığını soracağım. Bu da benim ilgimi çeken konulardan bir tanesi. Şimdi No Man's Sky'de olabildiğince bu realistik, hani görüş açısı olarak, sürüş olarak, deneyim olarak gerçekçi bir şey sunmaya çalışıyor. Bazen oyuncuların fazla gerçekçi olması, oyunların fazla gerçekçi olması biraz tat kaçırıyor ya. Astroneer burada tam tersinde kullandığı grafik paleti hani gerçekçilikle alakası yok. Ama inanılmaz insanın içini ısıtıyor ya. Böyle keyif veriyor oynarken yani. Çok müthiş bir grafik tasarım yok mu?
Aynen öyle. Yani aslında biraz şey bekliyoruz. Bazı oyunlardan hani çıkışlarında çok gerçekçi grafikler bekliyoruz.
Hı hı hı.
Hani o bize hani gerçek dünyayı yansıtsın yani birçok şeyi görelim ama bu tarz oyunlarda böyle hani jelibon kıvamı, tamam mı?
Evet. <laughs> Aynen.
Hani böyle renk paletinin çok gelişmiş olması ve direkt bana böyle şey veriyor.
Evet.
Huzur veriyor. İçim böyle hani mutluluk duyuyor ve ben Bence oyunların hani iç yani gizemli bir kaynağı da bu.
Hı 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 hı. Hı hı.
Renkten yakalıyorlar bence olayları. Mesela Astroneer çok güzel bir oyun.
Hı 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 hı.
Ama o renkleri görmek için bile girersin. Acaba şurada ne var, işte burayı kazsam ne olur, buradan ne çıkar?
Evet.
Hani çok güzel, hani içi dolu olmuş.
Hı hı. Heh, bak tam oraya gelecektim, çok iyi pas attın. Yani bu No Man's Sky'da bahsettiğimiz doluluk mevzusu da Astroneer'in başka önemli noktalarından bir tanesi. Yani bu tabii ki beta kısmının uzun sürmesiyle alakalı ama çıktığınız zaman o güneş sistemindeki bütün gezegenlerin içi hakikaten dolu. Yani hepsinin kendi analizi yapılmış, nerede ne konulması gerektiği belli, yerin altında ne var, yerin üstünde ne var, bunlar çok iyi değerlendirilmiş. Yani hakikaten orada duran gezegenler belki No Man's Sky kadar değil ama hepsi No Man's Sky'in toplamı kadar bir doluluk vaat ediyor bence yani. Hakikaten ciddi bir altyapısı olan gezegenler var ortada. Burada sana şey mekaniğini soracağım. Şimdi elimizdeki biliyorsun tabancayla genelde bir toplama mantığı var. Yani bütün malzemeleri o silahla beraber topluyoruz ve devamında kendimize o silahla beraber yol yapabilme var. Büyük yani bildiğin topografiyle oynayabilme özelliği var. O da bence bayağı renk katan bir durum yani oyuna, değil mi? Bu dinamik olarak.
Evet. Yani tek bir tabancayla sıka sıka <laughs> ilerliyorsun gibi.
Hı hı. Sıkı sıkı ilerisi.
<laughs> Aynen öyle hani bam bam bam.
Hı hı.
Çok güzel yani aslında kasmamışlar. İşte şuna buna ihtiyacım var, buna şuna ihtiyacım vardan ziyade hani tek bir tuşla halledebileceğiniz bir ortama çekmişler ama hani günün sonunda bakıyorsun iki tane böyle zıplayan böyle küçük <laughs> nesne böyle gidiyor, tamam mı?
Evet. Hı hı. <laughs> Evet.
Hani oksijen tüpleriyle falan böyle çok güzel şeyleri var, hani böyle dinamikleri var oyunun.
Evet. Evet. Son olarak da şeyini övmek istiyorum oyunun arayüzünü. Yani kendi envanterinizi açtığınızda veya bir şeyi bir yere koyacağınız zaman gerçekten oyunu hiç yormayan, durdurmayan, çok bariz ne olduğunu anlatan çok iyi de bir arayüz yapmışlar. O da bence oyunun en önemli noktalarından bir tanesi. Yani hangi yaş grubunun oynadığını hiç anlamı yok. Açıp çok rahat bir şekilde anlayarak oynayabiliyor ve cidden keyif veriyor yani bu görseller. Bu da bence kesinlikle oyunun önemli noktalarından bir tanesi diyebiliriz yani.
Abi şu an bir challenge yapalım.
Challenge yapalım.
Aynen direkt oyunu alsınlar, hiçbir şeyine bakmasınlar, girsinler, adım gibi eminim 5 dakika içinde çözerler. O kadar da rahat bir oyun. Hiçbir şeye bakmalarına gerek yok. Arayüz marayüz paylaşsınlar.
Kronometre paylaşsınlar mı bizle?
Altta yorumları yazmayı unutmasınlar bu arada.
Evet, yorumlar güzel yorumlar alıyoruz hocam.
Yorumlar alıyoruz.
Keyifler yerinde. Güzel. Umarız bu oyunu da severler ve güzel yorumları bekleriz.
Keyifler yerinde. Evet.
Görürüz yani. O zaman fiyatıyla beraber puanlayalım mı? Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Dediğim gibi çok güzel konuştuk zaten.
Hı hı.
Fazlasından.
Gayet keyif veren, yormayan, oynarken sizi eğlendirebilen, yine oyunun türüyle bağlantılı olarak çok ciddi bir motivasyon olmamasına rağmen en azından geçtiğiniz zaman size keyif vaat eden bir oyun.
Bütün gezegeni hüpürdetmek istiyorsanız <laughs> maç silahınızla yapabileceğiniz böyle
<laughs> Bu arada gezegeni bitirebiliyor musun ya öyle? Komple alabiliyor musun? Bunu bir düşünmek lazım.
denenebilir. Madenler falan var içeride. Biraz boşluğa düştüğün anda patlayabiliyorsun yani.
Evet. Ha doğru, evet.
Aynen.
O mevzu var, o mevzu var.
Aynen.
Hocam bir de son olarak şunu da ekleyeyim.
Gelelim.
Bu da bence önemli nokta. Bu No Man's Sky'da bir aksiyon, bir motivasyon eklemek için yalandan bir silah vesaire koymuşlar ya. Bu oyunda hiç onlara girmemişler ya. O da bence çok iyi abi.
Evet ya.
Hani bir şey koyacağız diye koymamak bence çok önemli bir şey yani. Oyun yaparken koyduğun kadar koymadığın şeyler de bence çok önemli. Kritik bir nokta.
Net olmak gerekiyor.
Evet.
Çizginden şaşmaman gerekiyor.
Aynen öyle hocam. Bu oyunun fiyatı da şu an tekrar bir kontrol ettim dikkat edersen buradan yanlış hata olmasın diye.
Çok iyi moderasyon.
Evet, arada yapıyoruz bu işi. Tam 50 lira Ve yine dönem dönem tabii ki indirimidir, şudur budur tabii ki olan bir şey.
Çok iyi.
Radar altında kalan 50 liralık size oldukça uzun oyun süreleri vaat edebilen. Yani kendin girersin bir 20 saat oynarsın, sonra arkadaşın girersin bir 20 saat daha oynarsın.
Aynen öyle.
Bunları vaat edebilen gayet chill, keyifli bir oyun. Puanın nedir hocam?
85.
85.
Aynen. Çünkü hem fiyatı hem de içinde geçirdiğin chill saatleri o dediğin gibi 20-20-20 çok güzel, çok keyifli.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
85 hak ediyor.
Temiz. Ben 80 veriyorum. Şimdi ikinci oyunumuz için belki düşük bir puan gibi gelebilir ama hani dediğim gibi genel türü olan bakış açımdan kaynaklı olarak birazcık daha chill tutuyorum ama bu tarz bir oyuna da verebileceğim maksimum puan zaten 85-90'dır yani. O yüzden 80 iyi çalışır yani.
Ya sen 90 vermezsin, 85'in de ucunu kapısından dönersin. Diğerine 70 vermiştin zaten.
Aynen. Evet. Yani yine orada bir kaparlar diyorum.
Arkadaşlar sorgulamayacaklar bir zaman sonra zaten.
<laughs>
Sıkıntı yok. Açıklama kendini yani, sıkıntı yok.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Abi o zaman ağzına sağlık.
Sen de.
İlerleyen haftada aksiyona geri dönüyor muyuz yoksa biraz böyle devam eder miyiz?
Bilmem, hayat ne gösterir.
Gizemli bir bitiriş.
Gizem, evet.
Gizemli bir bitiriş.
Takip etmeyi unutmasınlar bence o zaman.
<laughs> Evet, takipte kalsınlar diyorsun.
Öyle bir şey dediyse. Takipte kalsınlar.
Tamam, o zaman bu kısmı sen hallettiğine göre ben de kapanışa geçiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Tabii ki.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.